Birçoğunuz biliyordur bu oyunu. Bu oyunda tokatçı mülayim olacağız. Evet, şimdi sarıya denk getirdik. Adamımız vurdu. Hadi ya, az vurduk abi. Evet, sıra rakibimize bir çakacak şimdi. Anam. Şuradan. <laughs> Uy, uy, vuruşa bak be. Bu arada kulaklık taktım. Anam. Neyse, bizim canımız daha çok ne de olsa. Uy, 8'den kurtuluyor. Evet, tipimize bak lan. O da vura vura pert etti bizi. Adamın gözü falan yapılmış. Hop oy. Adam sağ dışı oldu lan. <laughs> Şuradaki de yere düştü orada. Bize 100 bin vermiş şu an. Şu an 100 liramız var. 50 liraya şey yaptık. Bir canımızı bir de gücümüzü çoğalttık. Şöyle hemen. Hadi. Çat. Efsane vuruyoruz. Evet, adam güçlü görüyor. Oy. Adam güçlüymüş ya. Hop. Sarı. Adamın burnuna ne oldu lan öyle? Hayırdır birader? Bak abi, baksanıza. Adamın burnu niye kızarmış? Aha. Yeşil, hop çat. Lan 3 canım. <laughs> Adam sarhoş oldu lan. Kafa bir milyon. Uy. Öyle. <laughs> Oğlum, rakibin kafası 1 milyon. Kaptı kaptı kaptı. <laughs> Ve evet. Bu maçı daha kazandık. Bize 200 lira verdi şimdi. Ve reklam çıktı, evet. Yine oyun yükleniyor diyor. Hadi. Ya illa bize oyunu oynatacak yani. Ha, şurada çarpı var. Hadi. Ha. Şimdi bu adama yapıyoruz, bir vuruyoruz. Çat. Oha, adam dönük başındaki fes mi lan? Ay, çok kötü vurdu. Hop oy. İnşallah kazanırız. Diyeceğim ta 12'nin. Tüttür tüttür ta ta. <laughs> Hadi. Hadi ya, öldük abi ya. Kaptı kaptı abi, dans ediyor.
Abi bir dakika, bizim 275 liramız var. Canımızı ve gücümüzü şey yapsak ya. O adam böyle yapıyor. Ölmeyi hak ettin. Tokat yemeyi hak ettin sen. Tam 12'den bir vururum. Oy. Tat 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 tat. Bu nasıl tip ya? Evet arkadaşlar, Slap King'de devam ediyoruz. Çat. Yine 12'den hop dönüyoruz çat. Yeah. Oğlum şimdi adam bize ay bir çaktı. Bir <laughs> Bak adamın gözü mü çıkmış lan öyle? Yok anam, bir vurduk. Bir vurduk, sağ dışı oldu. Bize 300 lira verdi şimdi. Burayla bir dakika. Evet. Yine bu oyunun reklamı çıktı. En çarpı diyoruz abi. Ana pinyataya vuruyoruz. Aa, 3 kere vurma hakkımız varmış. Çat. Vurduk ama olmadı. 575 lira mı? Oha. Oyuna yeni başladık arkadaşlar. Şimdiden 575 liramız var. Bu arada 17 abone olursak arkadaşlar şey olacak. Kendim hakkında bilgilerle ilgili bir video çekeceğim. Burada YouTube kanalımın açıklamasını görebilirsiniz zaten. Bu arada ben de Jackie çıkmıştı abi. Onu 10 rütbe yapmıştım. Video dışında onu 17 rütbe yapmayı başardım. Ya da kaç lan? 16 mıydı 17 miydi? Hatırlamıyorum. Ama ikisinden biri diyecek. Oh. Şimdi bir de gücümüzü yükseltelim, tamam. Çinli mi lan bu? Hoca hoca hoca. Hiç Çinlilere hiç yakışmıyor böyle göbekli olmak. Aha bak, adamı öyle vurduk, adamın gözü ortaya çıktı diyecektim. Adam fena vurdu. 12'de vurdu. Lan iki can ne? İki canla kurtuluyor lan. Bak bilerek burada vuruyorum.
Şu tipe bak, bir de dansa bak ya. Hemen buradan gücümüzü ve canımızı da arttırıp bak. Japon ve Çin dedim bu tiptir abi. Hop çat. Geliriz koyarız döndürürüz. Vuruyor bize, evet. Dans etti, vurdu. Oy. 73 vurdu abi. Evet, vuruyoruz. Çat. 83 canı kaldı. Vuruyor. Ay. Hop. Çat. Ne oldu lan orada? <laughs> Adamı düşürdüm. Arka plandaki çocuğu düşürdüm. Ne gülüyor lan pislik. Bakın öyle yapıyor. Şu Facebook arkadaşlar ben hiç sevmem, bir de reklamı çıkıyor ya. Lan oyun kendiliğinden vurdu, hile var. Adam bize çok kötü vurdu. Çat! Wow. Bir bize bak, bir adama bak lan. Uy, adamın tipi kaydı. Biz öldük, biz öldük ya %100. Çat. Şu an 800 var, 900 var, evet 900 var. Ben reklam izlemeye tıkladım yanlışlıkla ya. Hadi çarpıyı bekliyorum. Evet, çarpıyı bekliyorum. Google Play'e girme ama ya. Zorla bize indirecek yani. Google Play'e giriyor bir de. Ah, girdi. Biz buradan Slap King yüzeyine girelim. Evet, hiç sevmedim bu oyunu. Hadi ya, 2 saattir çarpıyı bekliyoruz. Ya girme Google Play, delireceğim lan. Girme Google Play, indirmeyeceğim oyunu lan. Pislik. Lan tablet arkadaşlar, Huawei'nin böyle bir özelliği var. İkiye bölünüyor ekran.
Neyse arkadaşlar, biz yine Slap King'imize şuradan girelim. Lan niye giriyorsun ya bunu? Sonunda girebildik lan oyuna. Bir de baştan giriyor. Şu an kameramda bir bozuk görünüyorum. Evet. Hop çat. Adam bize bir dokundu. Öldük resmen. Al sana. İyi, adamın tipi kaydı lan. Şimdi sıçtı ağzımıza. Of. Hadi. Ve çat. Evet, yine düştü mü? Yok, düşmedi. Düşseydi çok komik olurdu. Sırada o ne lan, bir dakika. Hayır, istemem para kazanmak. Ya daha çocuğum ben, ne işime yarasın para. Yürü git ya. Slap King'imize biz tekrardan girelim. Çarpıya tıklayalım. Oğlum oyunda çok çarpı var ya. Ay çok reklam var, çok çarpı var diyorum. Anam. Hadi tam 12'den 4 4 4 çat. Lan o ne ya? O ne böyle son vuruş? Dikkatli vurmam lazım. Çat. Olmadı. Gücümüzü yükseltelim. Şimdi bu adam güçlü gibi görünüyor. Anam! Anam! O neydi öyle? Evet, tokatçı mülayim bu. Dört dört dört. Ay. Oğlum biz adamı en sert yerinden vurduk. Bir şey olmadı. Adam bize bir dokundu, öldük. O nasıl vuruş böyle? Çat. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Ha, tamam. 2 saattir kameram donuk oynuyordum. Lan yanlışlıkla vurdum. Oğlum bu başkan mıdır? Nedir lan bu? İşte ilk baştaki vuruş kaçırdık ya.
Anam of of. Ay neler oluyor bu oyunda. Oy dişimiz fırladı ben. Gördüm arkada. Oy! Naim Süleymanoğlu muyuz lan biz? Bir de böyle böyle yapıyoruz. O bir yargıç mıdır nedir? Bizden güçlü çıktı lan. Yine mi reklam? Kesin o silah oyununun reklamı abi ya. Evet, Play Store'a girdi, yine delireceğim. Oğlum delireceğim lan, hep reklam reklam reklam. Lan bok gibi oyun lan bu. Evet arkadaşlar, o reklamdan kurtulup geldim. Lanet olasıca reklamdan kurtulup geldim. Hem şimdi gücümüz 10, canımız 9. Tamam, iyi, güzel. Şimdi yargıcımıza çakıyoruz tam 12'den. Çat. Tipe bak lan. Bir vuracak. Aha, aha. Ay. Oğlum bu çok güçlü ya. Vurduk. Dürüt dürüt. Al geber. Evet, bizim canımız şu anda daha çok. Bak bu vuruşta bizi öldürür bu. Aha. Hadi tam 12'den vuruyoruz. Oy. Sonunda yargıcı geçmeyi başardık. Oha 1000 lira vardı la. Şu an 1350 liramız var. Bir canımızı bir de gücümüzü yükselttim. Şey bu. Ne denir lan? Unuttum. Oduncu. Oğlum adam bize şöyle bir dokunuyor. Ölüyoruz lan. Tamam, oduncular güçlü olur abi. Tom şimdi işin bitti. Ana! <laughs> Adam poposunu gördük orada. <laughs> Evet. Evet, yine bir reklam delireceğim. Evet arkadaşlar, o reklamdan da kurtulduk. Şimdi bonus seviyedeyiz. Kalpimizi parçalayacağız yorumumuzla. Tam 12'den ay.
Ya buna üzülmüyorum çünkü bu normalde bir meyve. Ama yine de üzülüyorum az çünkü bu nimet. Şu an nimeti tokatlıyor. Yani işte böyle ben bilerek kaybettim şu anda. Çünkü burada nimete vuruyoruz yani. Oha bunu tip lan. Korkudan vuramadım ya. O adamın tipi çok korkutucu. Bakmayacağım şuradaki fotoğrafa. Şimdi şöyle şuradan. Hadi ya. Adamı döndürdük lan. Sıfır. Evet arkadaşlar, şimdi son turumuzu oynayacağız. Evet, gücümüz 13, canımız 12. O çat. Holy shit. Oğlum adam atletle geziyor lan. Şimdi şöyle yeşilden oy vurduk. Bu arada 201'de kalmış. O da 166'da kalmış. Ay. Oğlum. <laughs> Abi şu adamın yüzüne bakarsınız lan. Adam kaşını kaydırmışız. Oy! Evet. Yine orada birilerini düşürdük. Evet arkadaşlar, son turumuzda oynadık. Bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.